Orijinal. Bu daha eski galiba.
Tabii bu çok daha eski han kapısı.
Belli oluyor. Çiviler işlemesi orijinal. Han kapısı.
Kendi kapılarımız, üsttekiler var işte. Kendi sağdaki bizim kendi koyduğumuz.
Bunlar alınıyor, tamir ediliyor, onarılıyor.
Tabii tabii tamir, tadilat, bakım, onarımını yapıyoruz.
Şu da şey.
Dolap kapağı yine, bahçe çitleri. İşte.
Bunları nereye gönderiyorsunuz abi buradan?
Abi daha çok sahil bölgelerini, Çeşme'ye, Datça'ya, Alaçatı'ya, Marmaris'e, Bodrum'a, Antalya'ya, Kaş'a, Kalkan'a. Oralarda e, masa istendiğinde masa yapabiliyoruz.
Bu kapılar turistik bölgelere gidiyor.
Tabii turistik bölgelerde tabii isterlerse ofislerinde kullanılabiliyor.
İstenirse masa yapılıyor. Evet, ofis mobilyası.
Kullan el aletlerimiz. Yani kesinlikle makine kullanmadan hiçbir aşamasında makine yoktur ürünleri.
O dönemdeki aletlerle
Tabii. El aletleriyle, el yordamıyla çamaşır teknelerimiz bizim Aydın bölgemize ait. Yine Denizli, İzmir bölgesine ait. Yani Ege bölgesine ait. Mesela şunlar İç Anadolu bölgemizde daha yaygın kullanılan ürünlerimiz. Orijinal ayaklı senet dediğimiz daha çok İç Anadolu'nun kullandığı işte ekmek tahtalarımız.
eskiden nenelerin ekmek açtığı, yufka yaptığı.
Tabii tabii. İşte aslında ayakla zeytinyağının sıkıldığı dönemde hazne olarak kullanılan, daha sonra nar ekşisi yapımında kullanılan yine yüz elli iki yüz yıllık ağaç.
Şimdi zeytini buna koyuyorlar.
Şila.
Bunda mı çiğniyorlar zeytini?
Tabii. Tabii.
Veya
Ama tabii şu anda o sistem kalmadığı için nar ekşisi sıkılıyor. Yine onun gibi.
ya fabrikasyon sisteme geçmeden önce nar eşkisi, zeytinyağı bununla yapılıyordu. Bunlar bildiğimiz yaba. Biz yaba diyoruz.
Evet, yaba, harman yabası. Şunlar ekmek piniyetidir, göz göz olan köy mer- e, köyün merkezindeki fırına ekmeği taşımak için köy ekmeğini küpler, mesela İtalyan küpüdür, fırfırlı.
Hmm. İtalyan derken İtalya'dan mı gelmiş?
Tabii İtalya'dan gelme küp.
Ha, İtalya'dan gelmiş bir küp.
Çok farklı. Tüm e, ülkemize ait küplerimiz mevcut.
Eski avizeler.
Süs eşyaları. Şöyle radyolar, cam odaları. Yani bizim e, kendi ürünlerimiz. Birebir annemizin, babamızın, dedemizin, nenemizin kullandığı ürünlerimiz. Her evde, zamanında her evde olması gereken ürünler. Mesela tel dolap.
Evet.
Buzdolabının olmadığı bir dönemde evlerin içerisinde yiyecek ve içecekleri muhafaza için kullanılan tel dolap.
Evet, şurada gene bir küp var.
Tabii o da yine Datça bölgemize ait.
Datça bölgesinden gelmiş bir küp.
Tabii güzel bir küp. Aydın bölgemize ait şu büyük küpler.
Bu sandık nereden gelmiş?
Sandık da e, Datça'dan geldi ama bizim ülkemizin her yerinde olabilen aynalı model dediğimiz eski yaşlı bir ürün.
Datça'dan. Böyle aynası.
İsmini şu aynalarından alır.
Ha.
Şuradaki aynası muhtemel düşmüş.
Datça bölgesinden gelmiş aynalı sandık denilen malzeme.
Köy sandığımız.
Evet. Köy sandığı deyince bir de onun tabiri var ya.
Yok, yok, o köy sandığından değil.
<laughs>
Bizim tabirimizle köy sandığı.
Evet. Şimdi yine sizler için güzel ve ilginç bir video yapmaya çalıştık.
Yok, ne olur?